Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceki Survival videomda kullandığım modları göstereceğim. Yani o Survival bölümü bu arada arkadaşlar çöp. Evet. Gizli alırım ya da silerim. Bunu ilk baştan söyleyeyim. Sonra abi niye senin Survival videonun yok demeyin. Demiyorsunuz da zaten umurumda mı değil. Yeni Survival'a başlarım herhalde diye düşünüyorum. Ya da başlamam. Başka bir şeyler çekeriz sizlerle beraber. Neyse, mod tanıtacağım. İlk modumuz ana ekranda olacak. Yukarıdaki yazıları görüyorsunuzdur. Ne bileyim FPS, CTM diyor. Anlamıyorum. Mesela bakın yukarıda Huawei AG ise benim şeyim markası. Mesela beta sürüm falan yazıyor. Bunları engellemek için Engst Beta modun adı. Bu arada arkadaşlar hepsi MCPL'den. Şu anda ekranda bir yere koymuşumdur ben. Tam ortaya falan. Buradan açıyorsunuz. Instinct Beta Barrel. Etkinleştir. Ve niye yok olmadı? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bu yazı geldi mi? Aha yok oldu. Yukarıdaki şeyler gitti. Evet, rahatsız ediyorsa böyle gider. Şimdi dünyamıza girelim. Beta oyuna. Ve dünyaya tıkladım. Bu çok klasik ya. Biz bunu istemiyoruz. Değil mi? Biraz bekleyin. Biraz daha bekleyin. Biraz geç geliyor o. Evet, Java yüklenme ekranı. Evet. Bu mod da süper bu arada. Sağlam mod. Evet. Dünyamıza girdiğimizde az önceki Java ekranı sağlayan mod bize bir şeyler diyor ve bir sürü mod var arkadaşlar. Diyeceğimi unuttum. Neyse. İlk başta şu yandaki şeyleri kapatmak için yukarıdaki yeni düğmeye basıp şunları kapatıyorsunuz. Aha bakın. Kılıcımız da canı da gözüküyor. Yalnız zırhımızın canı var. Böyle bir de bu modumuz var. Bu mod abi çok iyi ama. Evet, ilk başta animasyon modumuz. Koşarken böyle, yürürken böyle. Zıplaması, koşarak zıplaması, eğilmesi, kılıç çıkartması, kılıcın animasyonu. Bilmiyorum ya, diğerlerinde modu olabilir. Şuraya hemen elmas. Ha, dur.
Yanlış yazdık, <laughs> tamam. Bu, bu, bu ve bu. Şöyle aşağıda alalım. Balta. Kazma. Kürek. Dur. Çapa. Ama arkadaşlar bunun kötü yanı birinci şahıstan göstermiyor. Bakın gözükmüyor. Neyse, animasyon modumuz bitti. Bu kadardı bunun safı. Şimdiki diğer modumuz Java'ya dönüştüren oyun modu. Ha, bu arada bir de animasyon modunun şu özelliği var. Bu da animasyon modu ekliyor. Bunu da animasyon modu ekliyor. Evet. 3 çizgiye tıkladım ve böyle oluyor burası. Oyuna devam et diyoruz. Bu bunu ekliyor. Bu XP levelinin ne kadar olduğunu ne bileyim bir şeyler gösteriyor. Pusula. Envanterinde ne olduğunu gösteriyor. Hideout. Ha, o şey. Atıyorum SS alacaksınız. Böyle yapabilirsiniz. Bu mesela durun, elime bir blok alıp göstereyim bunu. Şunu alsam rastgele olur. Bu envanterinizde direkt değişim yapması için. Bu da şeyin moduymuş lan. Aa bak, ben bunu daha yeni öğrendim. Yumruk animasyonu da var. Neyse bunu at. Bir dakika, şu çarpıya basmak zorundayım. Bunu da kaldırıp mesela tab. Tab özelliği görüyor. Dünyada kim var? Tek ben varım. Chat'i falan kapıyor herhalde bu. X, Y, Z. Bu parlaklığı arttırıyor ya. Bu çok gereksiz herhalde. Yanında da bu var. Mesela bakın yukarıda bu şeyi açtı. Hemen yukarıda. Bunu tekrar basak duralım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet. Tabii harbiden mod da gitti ve blokların ne olduğunu gösterme. Arkadaşlar MCPE'de bir tane daha onun yanında mod paketi var. O da içinde ne olduğunu gösteriyor. Ben bunu tercih ediyorum ya. Ben buna alıştım. Mesela at. Atın canı neyle beslendiği ve neyle sürebildiği de yanında gözüküyor. Bunda fasfı bu. Şimdi geldik bizim bu mod. Yani bu bilgisayarlarda çok kullanılır yani bu modu. İyi. Ne bileyim buradan aratıyorsun, buluyorsun. Bu modu ben arama sebebim şey Yunus LP, Yunus P. Kendilerini de çok severim. İyi de severim de. Neyse onları boş verelim. Buradan işte ne bileyim durun blok al lan. Durun ya, oyunu baga soktum.
Ay, ay. Şunu kapat. Ha, yere atıyormuşum, pardon. Ne bileyim, bu böyle. Bu envanteri herhalde direkt boşaltıyordu. Yo. Anlamadım ben bunu. Neyse, bunu da atayım. Ya bu modun da fas bu. Evet, şimdi geldik bizim olaya. Bir dakika, o ne diye geçer? C. Dur. Heh. Şöyle. Alalım birkaç tanesini. Ha. Bu madenlerin yerini daha çok belli ediyor ya. Bu arada arkadaşlar bu oyunda ne madeni varsa hepsine geçerli. Ama şey bilmiyorum. Netherite bloğu dur. Netherite cevheri yok oyunda. Antik kalıntı an. Evet, antik kalıntıda da var. Böyle gözüküyor. Ya bu mod çok işe yarıyor ya. Ben genellikle bazen cevherleri kaçıran bir insanım. Hatta ben büyü masası yapacağım zaman, şimdi büyü masası iki elmas istiyor. Benim bir elmasım var. Var. O zamanlarda eski kanalım herhalde. Video istedim, yanında elmas varmış. Ondan dolayı ben bu modu da tercih ediyorum. Şöyle. Başka hangi modumuz? Zırhın canı, evet. Zırhın canı. Şu zırhın canı. Bakın yanında da gözüküyor zaten. Bu arada arkadaşlar zırhın canına başka bir mod ekliyor. Onu başka bir mod ekliyor. Kılıcınkini ya bizim şu mod ekliyor ya da zırh modu ekliyor. Bunu tam bilmiyorum. Anlayamadım. Aşağıda da gözüküyor zaten. Hatta her şeyi değiştiriyor bu arada arkadaşlar bu Java. Tümden her şeyi değiştiriyor. Mesela bir dakika. Şimdi kendime hayatta kalma modunu aldım. Şöyle şuradaki slime'a doğru yürüyelim. Zırhımın canı. Bakın iniyor. Oha, direkt kırdı. Ha, yok arkadaşlar, bu bug'a girmiş. Arkadaşlar bu bug'a giriyor. Ben yanlış mod paketini indirmişim.
Vuramıyorlar, durun. Bunu boş verin de durun. Bize büyük bir slime lazım. Bakın arkadaşlar, yanında şeyi de göstereyim. 1.77. Hani biraz daha XP lazımmış bize. Hayır. Bakın mesela yanında da iniyor. Durun. İndi. Yukarıda tarif geldi. Slime yok mu ya? Tamam ben de kendim çağırırım diyecektim, yaratıcı da değilim. Neyse ya, bu video bu kadar da diyecektim. Hayır. Bir de modlarını göstereceğim daha lan size. Bu arada arkadaşlar bu dakikasında söylemek saçma olur ama kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi çıktım ve MCPL'de hemen tıklıyoruz. Evet. İlk başta sandıkların içinde ve dışında olan şeyler. Şu yukarıdaki içindekileri gösteriyor. Bu da benim az önceki kullandığım. Başka yok. Bunlar alakasız. Wayminer değil. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Ha, bu. Bu da Java. Şöyle isimlerini falan gösteriliyor. Zaten tek paket var kendisi de. Ha, bu değil. Ha. Bu. Böyle. Zaten kendisi de bir paket. Cevherler bir paket. Bu arada skin paketi de var. Arkadaşlar bu mod bug'a girmemesi için yukarıdakini değil aşağıdakini yükleyeceksiniz. Zırh. Bakın arkadaşlar bu bug'a girmiş. Buradan hangisiydi? Arkadaşlar siz bulursunuz. Ben hatırlayamadım. Animasyon modu. Evet, şunu yine de göstereyim ya isterseniz. Şöyle. He. Where Miner. Wayne Builder Ones modu. Ben onu da göstereyim. Onu unutmuşuz. Aga be. Builder One. Ya bu çok gözüken ve yapılarda çok işe yarıyor bu. Mesela durun. Bir dakika ya. Hemen yaratıcıya geçip alayım. Arkadaşlar bu arada maliyetli. İyi bir maliyeti de var. Saplıyor da maliyet. Ama maliyetine değer. Dur, one yazayım.
Durun. Evet. Mesela Devir One. Bütün hepsi bu arada. Yani netherite yapmak istiyorsanız arkadaşlar netherite blok lazım. Iron falan. Mesela bu var. Bunun Gravity diyor çünkü bu. Mesela durun. Hayır ya, yanlış koydum. Arkadaşlar bu arada bu öldürmem biraz yavaş. He, atıyorum. Şöyle şöyle koydunuz. Böyle. Böyle böyle. Şu alttakileri kapatmak için herhalde şu mu? Evet arkadaşlar, o chat kapatıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Ha bak, yine yanlış yaptım. Bunun netherite'lısı var, şeyi var. Mesela tahta alayım. Dur ya, burada tahta ne diye geçiyordu? Kalaslar diye geçiyormuş oğlum. Mesela bakın. 32 bin bilmem ne diyor aşağıda. Maliyetli ama iyi. Mesela apartman dikeceksiniz. Bunu apartman olarak düşünün. Böyle dikebilirsiniz. Ama arkadaşlar envanterde blok bitti mi? Vallahi bir daha koyamıyorsunuz. Hatta yapalım. Yani ben öyle oluyordu. Bakın şimdi. Hop. Aha. Bakın envanterdeki blok bitti ve bu da bitti. Yani böyle. Orada zırhın canı yine bug'a girdi o herhalde. Arkadaşlar orada siz ya kendiniz bulursunuz. Bunu ben ayarlayamadım. Mesela durun yine bir bakalım. Denemekten zarar gelmez. Bismillah. Herhalde hasar ediyor ama herhalde canlı saldırınca bug'a geçiyor. Neyse. Zaten bu arkadaşlar yanlışlıkla video yarıda kesildi, pardon. Hızlıca. Aa, bu da bu Yıldırvan. İsmi burada. Kendisi yukarıdakini indireceksiniz. Hepinize bay bay. Oh yeah.